Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor. Eşyalarımı da aldım görmüş olduğunuz gibi. Bana düzgün davranmazsa balon kafayı trolleyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tarlasıyla uğraşıyor arkadaşlar. Hemen yanından geçelim. Elbet bize saldıracak şöyle. Bak tarlamdan geç çalarsın hırsız diyor. Yani çalacağım balon kafa ya. Allah Allah, şuna baksanıza. Durduk yere arkadaşlar yine bana sataştı. Birazcık daha önünden geçelim şöyle. Oh, şu havuçları da karşıki köyden aldım. Çok güzel ya. Vallahi var ya. Hırsız kesin çaldı benim havucum oluyor. Baksanıza arkadaşlar saldırıyor, gördünüz mü? Kesin benden çaldım pis hırsız diyor. Hemen gidelim arkadaşlar. <laughs> Hala kovalıyor baksanıza ya. Ya bıraksana peşim bak. Aa o ne ya? O arkadakini. <laughs> Kandırdım hemen arkadaşlar, hemen de baktı. Hemen uzaklaşalım. Hala takip ediyor. Bak beni öldürsene, hadi öldür. Öldürürüm, bunda ne var diyor. Baksanız arkadaşlar. Öldür öldür. Tamam. Trolleme hakkım var.
Niye trollüyorsun oğlum sen? Bak akıllıdır he.
Sana ne ya, istediğimi trollerim, Allah Allah. Arkadaşlar şuradan görünmezlik iksirimizi içelim. Oh.
Faruk gördün mü lan? Adam kayboldu lan. Oğlum o ileride biri kayboldu. Vallahi bak dikkatli olun. Hırsız olabilir.
Tamam, görünmez oldum. Arkadaşlar pelerini satıştan kaldırmışlar. Umarım yakalanmam. Bakın bakın. Oh, havuç kokusu, sürüneyim de üzerime sinsin diyor. Tarlada sürünüyor arkadaşlar. Tam şuraya bir tane canavarı bıraktım. Oho. Oh, şuna bakın. Oh, lan saldırmayın. Şu bana bak Konyalılar, saldırmayın. Eyvah kaçın. Canavar geldi diyor. Hayır hayır. <laughs> Saldırmayın saldırmayın. Allah. Bu Konyalılar arkadaşlar hesaba katamadık. Baksanıza öldürüyorlar. Öldürmeyin canavarımı, öldürmeyin. Ha bir şey olmadı, koruyun beni. Nooblar diyor baksanız arkadaşlar. Troll geri tepti. Vallahi var ya baksanıza. Balon kafayı döv döv, balon kafayı döv. Saldırmayın, o benim düşmanım diyor. Arkadaşlar hem kaçıyor hem de balon kafa <laughs> görmüş aldı. Bu şarkı mı söylüyor?
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar.
Baksanıza şarkı söylüyor bir de ya. Ya bakın arkadaşlar, balon kafayı öldürme. <laughs> Çok korkunç diyor. Arkadaşlar bakın. Durduk yere bu Konyalılar yine işimi bozdu ya. Neyse ki arkadaşlar abiniz görmüş olduğunuz gibi bayağı fazla aldı. Çok korkunç ya, saklanman lazım diyor. Şöyle birkaç tane daha bırakalım. Oh oh <laughs> tamam. Dövün dövün, özellikle balon kafayı dövün. Ya baksanıza şu Konyalıları. Tamam bir dakika, artık bunlar da düşmanım olduğuna göre bütün köyü trollüyorum arkadaşlar. Al sana da bir tane.
O ne lan?
He, ya gördün mü? Bayıldın hemen. Şuraları da trolleyelim arkadaşlar. iki üç tane bırakalım şöyle. Artık bu Konyalılardan da kurtulmak lazım. Şöyle buraları da bırakalım. Trollemişken tam troll yapalım arkadaşlar. Şuraya da bir tane bırakalım. Buraya da bir tane bırakalım. Buraya da bir tane bırakalım. Buraya da bir tane bırakalım.
Allah! Köyün savunma sistemi yok mu lan oğlum? Baksana canavarlar geldi. Süleyman abi hallediyorum. Hackerlık e, mücadelemiz sürüyor. E, galiba hacklendik Süleyman abi.
Aa, bakın bakın bakın, gördünüz mü arkadaşlar?
Sen o yana ben öldüreceğim diyor. Balon kafaya bakın. Taktik uyguluyorlar da şimdi balon kafayı öldürecekler. Eyvah bana saldırıyorlar. Kaçtın diyor. Oh iyi oldu sana. <laughs> Evden gideyim gizli silahımı alacağım diyor. Oho arkadaşlar bu keltoşun gizli silahı falan mı var? Dikkatli olmak lazım. Bir izleyelim bakalım. Nereye koymuştum? Bundan lazım diyor arkadaşlar. Aha aşağı kata indi. Vallahi gizli silah falan olabilir. Dikkatli olalım. Görünmezliğim bitmesin. Allah ne kadar şomazlıyım arkadaşlar. Görünmezliğim bitti ya. Bakalım hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi. <gasps> Anam bu ne? Lan balon kafa ne yaptın lan? Ne yaptın köye ağaçlar basmış yine. Ben bir şey yapmadım onlar kaşındı diyor. Ya sen ağaçlar senin yüzünden gelmişler diyor. Ya ben ne yaptım Allah Allah, ağaçları yakan sensin, sabah akşam ağaç yakıyorsun ya. Baksanıza bana saldırıyor arkadaşlar ya. Hiçbir işe yaramaz bu var ya, bildiğiniz teneke gerçekten. Neyse ki süper silahım var, göstereceğim onları diyor. <gasps> Oh, ha, ok işlemiyor ki onlara bak. <laughs> Ok işlemiyor, ne yapacağız? Eyvah kendini yaktı. Bak işte. Ya bana niye ateş ediyorsun? Sana işliyor mu diye denedim diyor. Arkadaşlar baksanıza. Kullandığı oka bakın. Ne kadar hızlı atıyor. Elmastan bir de ya. Pardon elinin kaydı diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Elindeki silaha bakın. Çok değişik. Bak ateş etme ateş etme. Sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor. Seni arıyorlar. Kesin seni arıyorlar var ya. Bantayla saldırı zamanı diyor. Vur bakalım. Buyurun banta vereyim size diyor. Arkadaşlar baksanıza. Ölür ölmez bir tane daha bırakacağım şuraya. Allah Allah balon kafa bayağı değişik bu he. Oha kitap çıktı la. Ne çıktı içinden ver bakayım. Ver lan para ver diyor. Allah Allah tamam tamam. Havuç vereyim onun yerine. Elmas hariç olmaz diyor. Tamam şunu vereyim balon kafa gel. Gel sen biliyorsun hile açmıştın geçen gün değil mi? Evde taştım ne olacak diyor. He şimdi bak bende ne var biliyor musun? Bak. <laughs> Sen trolledin Süleyman'a söyleyeceğim diyor. <laughs> İşte bu işte bu. Ne oldu? Bak bak kendine saldırtıyor baksanıza. İmdat yardım edin konu komşular diyor. Evet yardım etsinler bakalım. Edebilecekler mi şunu? Çantama bırakayım arkadaşlar. Süleyman abi köye trollcü gelmiş hem de ters maske troll yapıyor diyor. Ya benim alakam yok. Süleyman abi gerçekten ben yapmadım ya.
Aa, kim yapmış olabilir?
Bak gördün mü, öldürdü beni, öldürdü, gördün mü? Gördün mü, öldürdü.
Yok canım öldürmemişsin, yanlışlıkla olmuştur. Evet Süleyman abi bence bundan troll kokusu geliyor. Bu troll yapmış olabilir he. Ee, o zaman senin polislik iptal.
Yok yok gerçekten ben yapmadım Süleyman abi ya. Baksanıza nasıl saldırıyor arkadaşlar. Ben hemen kurtaracağım köyü, kurtaracağım Süleyman abi.
Tamam köyü kurtar o zaman, polis eşyaların yarın geliyor. Haberin olsun ha, bak parayı getir çabuk.
Tamam tamam getireceğim parayı. Hemen balon kafayı kurtaralım arkadaşlar. Şöyle al sana al sana. Sen oyala ben ona vuracağım. Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? O benim düşmanım. Sen git kendininkini bul diyor. Allah Allah. Lan tamam <laughs> tamam. Seni kovalıyor zaten. Hop hop. <laughs> Bebek. Baksanız arkadaşlar hiç rahat duruyor mu? Hala ok atıyorsun. Ok geçirmez bunlar. Başka eşyan yok mu ya? Bir üst seviyeye geçme zamanı geldi diyor. Bakalım ne gibi eşya çıkartacak arkadaşlar. Gitmiş kendine eşyalar almış. Şu an eve doğru gitti arkadaşlar. Şunların tipine bakın. Dedim acaba çok troll bir şey olabilir. Hiçbir işe yaramıyormuş arkadaşlar. Şimdi bittiniz. Özel eşyanı aldım diyor. O ne la? Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayıldı.
<laughs> Özel eşyanın hiçbir özelliği yokmuş. Kandırmışlar bu keltoşu. Ne o bakayım? Kılıç var, balta var. Kılıç, balta. La ben de deneme, ben de deneme. Dur dur. O nasıl bir eşya? Gel deneyeceğim çalışıyor mu diye. Bir dakika dur bakayım. Ya vuruyor bir de elinde salladığı için göremiyorum ki. Kazma, kürek, balta, çapa. Al. Ne oldu? <laughs> Aa, envanterini görebiliyorum. Öldürdüm de envanterini görüyorum. Ne oldu yine bayıldın. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Bunlar çok güçlü değilmiş. Bak bana hala biri ok atıyor. Sen niye ok atıyorsun bana?
Erkek sen yaklaş lan, yaklaş da göstereyim sana gününü.
Allah Allah, bak geliyor yine. Saldır ona, saldır ona. Allah Allah arkadaşlar rahat durmuyor ya bu. Senin yüzünden yandım. Senin yüzünden. Ben de senin yüzünden yandım. Söndüren yok mu diyor. Oh iyi olmuş. Suya da giremiyorsun. Bak bak hala ateş ediyor. Ya hile <laughs> yapıyor arkadaşlar. Hileli yay almış yine ya. En son ben öldürdüm. Balon kaf kaçar diyor. Bekle bekle ben sana göstereceğim gününü. Neredesin? Hop. Oh be. Bak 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 bak. Şuna bak. Ok yağmur yapıyor. Oy oy. <laughs> Hile, kesin hile açtın diyor. Nasıl vurdum ama arkadaşlar? Gördünüz mü kafasından hem de. Affedersiniz ama tam kelinden vurdum arkadaşlar. Böyle bir ses geldi bak. Şak diye. <laughs> Bekle ben sana göstereceğim sesini diyor. <laughs> Şimdi şuradan birazcık yemek yiyelim. Eşyanı sileceğim gel diyor. <laughs> Eşya silme çubuğu yok ki. Olabilir mi o elindeki? <laughs> Olabilir mi? Olabilir mi? Eşya silme çubuğu var. Kaçamazsın saklanabilirsin diyor. Yok o öyle değil. Kaçabilirsin ama saklanamazsın olacak da. Balonkafa dur dur silme bak. Süleyman abinin yanında yapsana hadi. Süleyman abi bak elimde avuç var. Şimdi balonkafa eşyamı silecekmiş.
Yok ya, silsin de bak neler yaparım.
Süleyman abi bak havuç yiyorum yalan söylüyor diyor. Süleyman abi vallahi elinde var ya. Ya beni korkutuyor ya da yalan söylüyor, alakası yok diyor. Ya gerçekten eşya silme çubuğu var. Bak elimdeki bu yanlış gördü, bunun gözleri görmüyor diyor. Aa envanterime bak diyor. Tamam göster envanterini. Bak içini boş diyor. Aa arkadaşlar Süleyman abi yeni bir şey eklemiş. Süleyman abi bunu sen yeni mi ekledin?
Evet yeni ekledim, ne olmuş?
Bak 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 oyalama adamları. İşleri güçleri var diyor. <laughs> Arkadaşlar beni öldürtecek kesin. Kesin öldürtecek. Süleyman abi lütfen ya bize iş versene.
Elektrikçilik var. Çok fena parası var. dört bin elmas ha.
Süleyman abi elektrik işinde ben çalışırım gerçekten bak. Ya ben çalışayım ben çalışayım. Kağıtları imzalayayım mı? Ben imzalayacağım çık diyor. Aykak bastım artık iş benim diyor arkadaşlar. Ya Süleyman abi sen buna işi verme.
Tamam seni işe aldım.
Ya beni de al beni de al ya. Dur dur bir dakika bir dakika beni de alsın ya. Benim de paraya ihtiyacım var.
Tamam sen de onun e, e, çırağı ol.
Olmaz olmaz.
İmza attım bir kere.
Ya yine çırağı oldum. Gel çınak işi yöneteceğim sana diyor. Allah Allah. Ya beni ilgilendirir. Ee, sözleşme iptali. Sözleşme iptali Süleyman abi. Olmaz olmaz. Bak öldürecek öldür. Aha öldürdü. Yapacak bir şey yok. Süleyman abi kesin beni öldürdü. Gördün yok. Gözünün önünde öldürdü.
Masanın ön tarafına geç. Ayar etme benim. E, artık sen bunun e, çırağısın. Elektrik döşenecek köye. Ne derse yapmak zorundasın bu keltoş. Ay şey balon kafanı. <laughs> Tipe bak lan. Ne derse yapacaksın ha bak, yoksa paranı vermem. E, balon kafa E, ne kadar elmas alıyor? beş bin mi? O ne lan? E, balon kafa iki bin elmas alıyor. Sana bin elmas veriyor, tamam mı?
Yani şimdi balon kafa iki bin elmas kazanacak. Ben bin elmas mı kazanacağım?
Evet, doğru duydunuz.
Hayır, o hiç kazanmayacak. Vermem diyor. Çınak paramı alır diyor. Allah Allah, öyle bir şey yok. Çalışmam Süleyman abi.
Usta ne derse o.
Çalışmıyorum ki, beni ilgilendirmez. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hiçbir güç beni bu işte çalıştıramaz arkadaşlar. O zaman eşyanı sileyim de gör diyor. Arkadaşlar eşyayı silme çubuğu. Yazılarını siliyor mu acaba diyor. Bakın arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim, ben çok korkuyorum ya. Eşyamı silse. Aa, ben Süleyman abiye şeyi gösterecektim. Süleyman abiye balon kafanın hile yaptığını gösterecektim. Ama param yok ki, gösteremiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız ya? Gel buraya, eşyanı sileyim de gör diyor. Tamam gel sil. Ha, eşya silme değilmiş. Ha, kandırdı. <laughs> Kandırıyormuş. Tüh ya, kaçacak sandım diyor. Ne oldu? Arkadaşlar ben trollden çok fazla haz almadım. Şimdi balon kafayı çok fena bir şekilde trolleyeceğim. Balon kafa gel ya, gel gel. Usta usta. Ne var çınak diyor. Şey diyeceğim, gel gel. Gel şurada bir şey vardı ya. Ee, neydi? Aa doğru, ben sana ustanık pananı vermedim. Gel bakalım. İndir beni yere, ne yapabilirim seni diyor. <laughs> Tabii tabii. Tabii tabii, şimdi senin lava atayım da gör. <laughs> Hangisinde oturmak istersin balon kafa? İmdat, yardım eden yok mu? Çırkak kafayı yedi diyor. Şimdi bakalım. Usta sen burada durabilir misin? <laughs> Ne oldu? Aa, usta cızbız oldu. Kovuyorum seni işten. Kaygon git diyor. Baksanız arkadaşlar. Oh, trolledim de. Gel gel, kim kime ok atıyor gel. Ya baksanıza, bir tane vuruyor. Bir tane vuruyor. on kalbim gidiyor ya. Hileli. En son ben öldürdüm diyor. Hadi. Ha, okum bitti. Okum bitti. Okum bitti. Şunu yakalayıp öldürüp çıkmam lazım. Ha, hadi vur. Süleyman abi öldürdü, gördün mü ya?
Allah Allah, bir ses duydum ama ne duydum bilmiyorum valla. Süleyman abi yanlış duydum bence, hiçbir şey olmadı. Bakayım. Ha, gerçekten hiçbir şey yok Süleyman abi.
Bak en son ben öldürdüm deyip kaçtı gitti arkadaşlar, görüyor musunuz? Süleyman abi de görmedi. Süleyman abi sen niye hiçbir şey görmüyorsun?
Ne göreceğim? Oğlum git çalış hadi hadi bak, ustan senin ne derse o ha. Yoksa seni kovar.
Of ya, balon kafa usta oldu bir de. Bak yine ben her seferinde geç işe girdiğim için bu keltoş durduk yere usta oluyor. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Like sayısı az geldiği için bakın parasız pulsuz çulsuz kaldık arkadaşlar. Lütfen like atmayı kesinlikle unutmayın ki elmas gelsin bize oyunda. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.